Kova ve yükselen kova burçları iki sekiz aksınızda gerçekleşiyor Başak Dolunay'ı. E, maddi gelirlerinizde artış olacaktır dolunayla beraber. Önemli bir kısmınızın, hatta bir kısmınız bereketinin arttığını hissedecektir. Yaşamınızdaki krizlere e, güzel destekler e, sağlayacaksınız. Beklediğiniz, beklemediğiniz tüm destekler dolunayla beraber devam eden on beş gün içerisinde sizin olacak. İlahi yardımın çok üzerinde olduğunu, sizin üzerinizde olduğunu hissedeceksiniz. Ee, öz değerinizde e, bir artış olabilir. Yani kendinizi değerli hissetmeye başlayabilirsiniz. Ee, yakın çevrenizin kardeş, komşu, kuzen gibi, yakın akrabalar gibi yakın çevrenizin e, maddi ihtiyaçlarına destek vermeniz gerekebilir. Yani bir yandan kazanırken kazandığınız o e, tutarın bir kısmını yakın çevrenizin ihtiyaçlarına e, harcamanız gerekebilir. Bu sene yönetemediğiniz alandan özellikle ilk altı ayında e, girecek hamlelere karşı hazırlıklı olma, e, beklemediğiniz, e, yönetemeyeceğiniz arka plandan gelen her ne varsa e, bunlar önünüze düştüğünde bunları nasıl karşılayacağınızı ve bu tip yönetilmeyen alandan gelen e, riskleri yönetmeyi öğrenmekle ilgili güçlenme e, yılınız. E, hayatta bu güçlenmeyi öğrenebilmeniz için önünüze bazı deneyim alanları koyacak. Bunlar muhtemelen sizin önünüze ailevi konular olarak gelecek. O yüzden bildiğiniz, bilmediğiniz, beklediğiniz, beklemediğiniz ailevi sorunları sizin güçlenmeniz için e, size e, deneyim e, alanı olarak verilen konular e, şeklinde kabul etmenizi e, isterim. O zaman daha kolay geçer. Çünkü doğrusu da budur. E, aile köklerinden bu dolunayın etkisiyle aile köklerinden bir dişi enerji e, çok açılmasını istemediğiniz bir konuyu açıp e, huzurunuzu kaçırabilir. Bir miktar canınız sıkılabilir. Bir kısmınız kardeşlerle e, bir konuda anlaşamayıp münakaşa yaşayabilir. Evinize düzenli girip çıkan birinin hırsızlığına e, maruz kalabilirsiniz. Aile üyelerinizden e, birinin rahatsızlığı veya ev içi kazası sebebiyle e, sorumluluğunuz artabilir. Ama ağırlıklı olarak bu dolunay ışığını iki sekiz aksınıza, yani gelir ve giderlerinize, alma verme dengenize ve yaşamınızdaki krizlere tutacaktır. İyice bir dolunaydır e, sizin için, sevgilerimle.